Ruhsatsız silah taşıma son yıllarda sıkı şekilde takip edilen suçlardan biri haline geldi. Artan sokak olayları nedeniyle yargının yaklaşımı da sertleşmiş durumda. İlgili kanun iki yıldan dört yıla kadar hapis ve para cezasıyla cezalandırmayı öngörmüştür. Eğer silah vahim diye nitelendirilen silahlardan ise ceza daha da ağırlaşabilir. Mahkemeler son dönemde balistik rapor çıkana kadar tutuklama yoluna gitme eğiliminde. Çünkü silah başka bir suçta kullanılmış olabilir. Bu sebeple rapor beklenirken kişi çoğunlukla tutuklu kalmakta. Bu süreçte silahın hem çalışıp çalışmadığına hem de başka bir suçta kullanılıp kullanılmadığına bakılır. Balistik raporun hazırlanması aylar sürebilir. Ruhsatsız silah taşıma suçu için verilen ceza çoğu zaman yatarı olmayan nitelikteydi. Son infaz kanunu düzenlemesine göre ise kapalıda yatarı olmayan, açıkta ise çok az yatarı olan bir suç tipine dönüştü. Rapora bağlı olarak verilen ve aylarca süren tutuklama kararları haksızlığa yol açıyor. Bu durumda insanlar infazından daha fazla tutuklu kalmış oluyor. Oysa tutuklama ceza değil, sadece bir tedbirdir. Bu süreçte haklarınızı bilmek adına bir avukattan destek almanız çok önemlidir.